Ev müsaitken biraz daha video çekeyim dedim. Şimdi gözüme çarpan sistem içerisindeki konuşmak istediklerimi konuşayım an içerisinde. Kalbimden gelenler bunlar. Rabbimizin kelamlarını zaten okuyoruz biliyorsunuz. Bu ülkede arkadaşlar biz neden her şeyi satıyoruz? Uyanışı satıyoruz. Ayetleri satıyoruz. Satanlar çok fazla. Girin bakın TikTok'a, ayetler satılıyor her yerde. Ayetler konuşuluyor akşama kadar. Hediye butonları açık, insanlar ayetleri koyuyorlar ve para kazanıyorlar ve sonra da Kur'an'da onlar ayetlerimizi satarlardı. Ayetini okuyarak kendi kendilerine hakikati tebliğ ediyorlar ama onun da farkında değiller. Uyanışı satıyorlar, uyanış programları. Şu an Türkiye'de uyanış programları yapan, ben hocayım, ben eğitim veriyorum, ben boyut kapısı açıyorum, frekansları okuyorum diyen arkadaşlar uyanış satıyorlar sizlere. Hadi ya, yaptığınız doğru muydu? Gerçekten. Hani kandırabileceğiniz tabii ki insanlar iyi niyetli sizlere geliyor, kandırıyorsunuz onlara. Ama aslında siz onlara yalan satıyorsunuz. Onların zaten içinde var olan ışığı örtmelerine sebep oluyorsunuz. Çünkü kendinizi kerametli gösteriyorsunuz. Bu uyanış programları falan hatta gerçekten uyanmış insanlara da fırsat vermiyor. Para istiyorlar programlarını çıkarmak için. Sağlığı satıyoruz. Ülkede sağlık satılır mı? Dostacı söyler Türkiye'deki yetkililer. Ülkede sağlık satılabilecek bir şey midir? Şifa alemlerin Rabbinden gelirken insanların hastalıkları, mağduriyetleri bunlar üzerinden iyileşmeleri ya da faydalanmaları noktasında para mı, paraları mı olmaları lazım ceplerinde? Ya da bir hayvanın sahipli mi olması gerekiyor yardım etmemiz için? Vekil olduğumuzu hatırlamamız gerekiyor ya. Eğitim satıyoruz. Ne güzel dünya, eğitim satıyoruz. Dost acı söyler, yine söyleyeyim. Devlet okulları var, evet, özel okullar da var ve serbest bir piyasa adı altında yine e, eşitsizlik bir düzen, eşitsiz bir düzen, adaletsiz bir düzen. Rabbim size böyle mi söyledi? Adaletsiz bir düzen mi kurun dedi. Parası olan daha iyi öğretmenlerle, daha eğitimli, daha e, varlıklı kişilerde okusun. Öbürleri parası olmayan akran zorbalığına da uğrayabilir, kötü bir muameleyle de karşılaş-, karşılaşabilir gibi bir şey mi söyledi sizlere? <clears throat> İyiliği satar olmuşuz. İyiliği sattık. Satmadık demeyin, satıyorsunuz. İyiliğinizi de satıyorsunuz. Şimdi bunu da bir örnek üzerinden vereceğim. Şimdi iş bulma sayfalarına üyeyim ben. Orada mağduriyeti olan, gerçekten ihtiyacı olan bazı kadın arkadaşlarımız yazı yazıyorlar ve gelen mesajları ifşaladıklarında şaşırmıyorum. Çünkü arka planda zaten bunları yapıyorlar. Sana beş bin lira yatırırım ama bana şunu yaparsan, bana bunu yaparsan, böyle yaparsan ya da bir iş görüşmesine gidiyorsunuz, tamam mı?
Adam direkt sizin dış görünüşünüze bakıyor, yaşına bakıyor, ona bakıyor, buna bakıyor. Ya geçin bu işleri, geçin. Nefsinizi doyuracak şeyler arıyorsunuz. Beni konuşturmayın şimdi, konuşacağım tabii de. Neyi satmadık ki bu ülkede? Sevgiyi bile sattık. Para için birileriyle evlendiniz. Parası var diye birilerine gittiniz. Bu neydi? Sevgi sattınız burada da. Aslında olmayan ama kendinizce varmış gibi gösterdiğiniz şeyleri inandık diyerek sattığınızdan bahsediyorum burada da. Yani sonra e, Türkiye neden uyarılsın ki? Yani Türkiye neden uyarılacak ya? O kadar Müslüman ülke arasından sıra bize mi gelecek diyorsunuz değil mi? Geldi. Müslümanlıkla alakası yok. Müslüman Rabbinden gelene razı olan demektir. Siz Müslüman mısınız? Siz hakikati konuşuyor musunuz? Hakkı gözetiyor musunuz ki? Arkadaşlar ben bir Berrak Ahi olarak kimseden korkmuyorum, çekinmiyorum. Kimseden çekinecek bir şeyim de yok. Hükümeti, sistemi, bütün şu andaki işleyişi eleştiriyorum. Sizlere yaptığınızın yanlış olduğunu söylüyorum. Devlet yöneticilerine zaten Rabbimiz gereken mesajlarını iletecektir anlık okumalarla. Ama ben bir vatandaş olarak bu haksızlıkları, bu zulüm, zulümleri gördükçe utanıyorum. Bize bunu öğretmedi ki Rabbimiz. Bize bunu öğütlemedi ki Rabbimiz. Tamam, beni boş verin, Berrakahileri boş verin. Kur'an diyor mal mülk geçici. Döneceğin yer asıl evin olacak diyor. Niye duymadınız? Mallar mülkler biriktiriyorsunuz, paralar biriktiriyorsunuz, yarışıyorsunuz birbirinizle, bilezik yarıştırıyorsunuz, altın yarıştırıyorsunuz, gösteriş yarıştırıyorsunuz, ev yarıştırıyorsunuz. Ya kalpleriniz, daha önce de değinmiştim. Kalpleriniz önünüze serildiğinde bir kitap gibi, bir defter gibi, içinde ne olduğunu gördüğünüzde üzülmeyecek misiniz? Gerçekten Rabbimiz <clears throat> çok merhametli, çok adaletli, gerçekten çok sabırlı davrandı kavmimize, ülkemize, dünyaya karşı. Sadece ülkemizde değil, dünyada da birçok ülke uyarılıyor. Mesajlar geliyor insanların kalplerine ve bu insanlar dediğim gibi birleşecekler. Şimdi size şunu anlatacağım. Bana ne el alemden? Ben iyiliğimi yaparım, güzelliğimi yaparım, malımı paylaşırım ve e, zekatımı veririm, namazımı kılarım, hacca gider, şeytanımı taşlarım ve ben hiçbir şeyden sorumlu değilim Eda dersen bana, ben de sana derim ki orada dur, orada dur. Çünkü senin kendi döngülerinden sorumlu olduğun kadar şahitlik döngüsü diye bir döngü vardır. Bu şahitlik döngüsünde sen sokakta aç birini gördün, doyurmadın, değil mi? O kişinin yaşayacağı herhangi bir durumda sana da sorulacak. Neden gördüğün o aç insanı doyurmadın?
Bak, bunu sana soracak sistem. Çünkü senin döngü alanına, yani şahitlik ettiğin döngü alanına giren her şey vekilliğini hatırlatır sana. Sen vekil olarak, yani Rabbin vekili olarak, onun sözcüsü olarak, herkes bir sözcüdür bu arada. Herkes bir vekildir. Sen göreceksin. Yardıma ihtiyacı olana yardım edeceksin. Benim Rabbim bu kadar merhametliyken, sizlere her seferinde iyiliği, güzelliği hatırlatırken, kibirlenmeyin derken, kendinize anlam yüklemeyin derken, birliğe gelin, hakikate gelin, sevgide buluşun derken bu kibriniz niye? Ya o kadar çok şey var ki arkadaşlar konuşacak. Bakın ben Rabbimin kelamlarını okurken daha güzel bir şekilde ifade edebiliyorum ama kendim konuştuğumda bir oradan giriyorum, bir buradan giriyorum. Çünkü o kadar çok şey var ki gördüğüm, şahit olduğum ve otuz beş yaşındayım. otuz beş yaşıma kadar birçok alanda hem çalışma hayatım oldu, hem insanlar tanıdım, farklı alanlara girdim. Bunun da Rabbimin bana döngülerimde insanları tanıma, sistemi tanıma fırsatı verdiğini düşünüyorum. İyi ki tanımışım, iyi ki bazı döngüleri yaşamışım, her türden insanla karşılaşmışım. Sorunun temelindeki problemleri, kişileri dışarıdan gözlemlediğim değil, bakın içlerine girerek onların dışarıya gösterdiklerinin ayrı, içeride farklı olduklarını gözlemlemişim. Ee, inanması zor. Bir insan olarak uyardım bu videomda. Tabii Rabbimin artık mesajlarını bağırarak, haykırarak, gür bir sesle duyurmamızı istiyorlar. Kadimler de aynı şeyi söylüyor. Rabbimiz de aynı şeyi söylüyor bizlere. Türkiye'nin dörtte biri görevli ruh. Evet, bu biraz size acayip gelebilir. Birçok ruh kardeşim henüz örtülü ve uyuyorlar. Onlar uyanacaklar. Bazıları gaybi bilgilerin gerçekleşmesiyle uyanacak. Türkiye'nin yaşayacağı gaybi bilgilerle ilgili. Bazıları da kendiliğinden işaretleri alarak, döngülerinden bazı işaretler alarak uyanacaklar ve ne yaptıklarını anlayacaklar ve onlar sıkı sıkı Rabbin kelamlarına sarılacaklar. Bir de inanmayanlar olacak, örtülerini kaldıramayanlar. Onlar sura üflenildiği zaman, yani sizden örtülerin siz, sizin başarınızla kalkmaması, ilahi sistem tarafından örtülerin kaldırılmasıyla birlikte örtüleri kalkanlar var. İşte onların hali ne kötüdür. Onlar o gün hayıflanmasın ve boyunları bükük gitmesinler diye Rabbimiz mesajlarını indirdi, sizler görün diye. Umarım ki görenlerden olursunuz. Bizleri bölmeye çalışan, bizleri ayırmaya çalışan, bizlere varoluşumuzu, nereden geldiğimizi unutturmaya çalışan bu karanlık düzenin içerisinden kendi ışığınızı yakarsınız ve uyanırsınız. Çünkü Rabbimiz size bunu söylüyor. Birilerinin peşine, peşine takılmayın ya da birilerini alkışlamayın. Sende var aynı ışık. Önce sen değişirsin, sonra dünya değişir diyor. O yüzden tüm Türkiye'yi değişmeye davet ediyoruz Berrak Ahiler olarak. Hoşça kalın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eda. Umarım iyisinizdir. Berrak Ahiler'den Eda. Arkadaşlar biliyorsunuz Rabbimizin mesajlarını alıyoruz Berrak Ahiler olarak. Birilerini uyarıyoruz. Bunları kafamıza göre uyarmıyoruz. Evet, toplum içinde baktığımızda, gördüğümüzde bazı şeyler var ama bunun e, öncesinde bu kadar keskin ve net bir şekilde uyuşturucu baronlarını uyarın diye bir şey gelmemişti mesela. Bugün de kalbime düşen esnafların uyarılması gerektiği. Onlarla kalbi bir konuşma yapacağım şimdi. Ve dün yaşadığım aslında garip bir olayda tebliğ, nasıl tebliğ yaptığımı da anlatayım. Şimdi ben tavuk bakıyorum, biliyorsunuz tavukların yemi bitmiş. Bizim evin bulunduğu alan ve tavukların beslendiği alanda ulaşım sıkıntısı olan bir yer. Ee, annem de gelirken yem al dedi. Ben de geç çıkacağım için yemciler burada yemi eve getiriyorlar. Daha önce getiren bir abi vardı. Onu aradım. Bu daha önce birkaç ay önce iki yüz liraya, yani yemlerin parasını ayrı ödüyorsunuz. Bir de yol parası ödüyorsunuz. Böyle servis gibi düşünmeyin. Ee, o zaman da hani yola yaktığımız şeyi alıyoruz falan demişlerdi. Neyse iki yüz liraya o zaman getirmişlerdi bana yemi falan. Dün aradım ben buna, bu, bunları. Her zaman da yem aldığım insanlar. Yanlarında böyle bir tane yabancı uyruklu efendi birisi çalışıyor ama onu da böyle biraz ezen halleri vardı ama içimin oturmadığı bir şeyler vardı ama dün iyice emin oldum ve onlara sadece küçük bir hatırlatma yaptım telefonda. Neyse bu adam bana şey dedi. E, abi dedim tamam sen bana şeyi söyle. Yemlerin fiyatını söyle. İşte şu şu fiyat dedi. Yolda dedi beş yüz dedi. Bakın birkaç ay önce iki yüze gelmişti. Ben de şaşırdım birden. Hani taş çatlasa yüz lira koysun. Tamam mı? beş yüz nedir yani? Gerçekten taksiyle yüz kırk bir liraya çıkıyorum ben buraya. Yani taksiye aşağıdan o yerden bindiğimde yüz kırk bir lira yazıyor benim evime. Ve e, yemleri ondan alıyorum. üç çuval yem alıyorum. E, ama fahiş bir fiyat söyledi bana. O anda ve mecburiyetimi de biliyordu. Tavukların yemi kalmamış abi. Annem evde yem bekliyor dedim. Ve bana beş yüzü böyle fiyat çekti. Sonra ben ne yaptım? Dedim ki iki yüz oldu beş yüz mü oldu abi dedim. Evet dedi. O fiyatlar kalmadı dedi. Dedim ki kul hakkı dedim. Bir daha sizden yem alışveriş yapmayacağım dedim ve yem almamaya karar verdim. Çünkü ee, burada iyi niyetin suistimal edilmesi, almazsan alma diye düşünebilirsiniz. Bakın şimdi Rabbimizin sistemi size şunu söylemeyecek. Ya işte piyasa böyleydi de şöyleydi de işte biz o yüzden bu fiyatı çektik de falan değil. Sen orada tavukların yemi olmadığını biliyorsun ve fahiş bir fiyat çekerek belki son paramla seni aradım. Verebilirdim o parayı arkadaşlar. beş yüz lira, iki yüzü veren beş yüzü mü veremeyecek? Verebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama sen orada fahiş fiyat seçerek benim mağduriyetimin üzerinden yararlanmaya çalışıyorsun. Ben bir daha senden bir şey alır mıyım? Almam.
Rızkını artık başkalarından bekle. Rabbimiz rızık verendir ama artık bunları gerçekten gitmememiz gerekiyor böyle insanlara. Kul hakkı yiyen, işçisine kötü davranan, işçisinin hakkını ödemeyen, onlara zulüm eden, bunlara girmemiz gerekiyor. Ben orada telefonda tebliğimi yaptım. Kul hakkı bu dedim. Siz dedim bir daha sizden yem almayacağım dedim. Yüzlerine söyledim ve telefonu kapattım. Bu serbest piyasa hikayesiyle kendinizi kandırıyorsunuz. Fahiş fiyatlar koyarak piyasanın içinden geçiyorsunuz. Ee, Talat abim de bunu çok güzel anlatıyor. Berrak Ahi Talat. Talat abimiz bu konuyu çok güzel anlatıyor. Riba kavramı. Evet, haksız kazanç. Rabbimiz alın teri sever, çaba sever, gayret sever ve e, aşırılıkta nefsinizden böyle insanları zor duruma sokan şeyleri istemez sizlerden. Ben bunu, bu konuşmaları kafama göre yapmıyorum. Rabbimden öğrendiğim şekilde kalp pusulamla sizlere aktarıyorum. Şimdi esnafsınız. Bir kişinin gerçekten durumu çok iyi. Ciddi anlamda her şeyi alabilecek bir potansiyelde. Diğeri gerçekten kıt kanaat geçiniyor ve bir ihtiyacını almak istiyor. Şimdi siz serbest piyasa, etiket fiyatı diyerek bu insanlar, bu insanları belli bir fiyat aralığında fahiş fiyatlarla zorlamaya başlıyorsunuz. Evet, zorluyorsunuz arkadaşlar. Kiranıza zam gelebilir, elektriğinize, suyunuza zam gelebilir ama başkasının yüz liraya sattığını sen üç yüze satıyorsan bunun bahanesi kiran değil, bunun bahanesi elektrik suyun değil, bunun bahanesi açgözlülüğün. Ben buradan bütün esnaf arkadaşlara sesleniyorum. Ne zaman adaletli olacaksınız? Ne zaman tara- terazide ölçülü olacaksınız? Bakın Türkiye uyarılan bir ülke. Rabbimizin kelamları geldi. Sistem zaten değişmek üzere, ülkemizdeki sistem. Ee, geçen bir birisi yorum yazmış. Sanıyorlar ki Berrak Ahiler hep hayvanları konuşuyor, çiçekleri, böcekleri konuşuyor. Biz bu halkın mağdur edildiği şeyleri de konuşuyoruz yayınlarımızda. Görülmüyor, duyulmuyor belki ama tekrar konuşayım. Abi yazmış ki, köpekleri konuşuyorsun bacım ama biz bittik. Biz fakirler bittik yazmış. Bu cümle benim yüreğime oturdu. O hissettim o adamı. Köpekleri duyup duymamasını değil. Şunu hissettim. Bu insanlar biz bittik kelimesini kullanıyor. Peki bu insanlar biterken bizler ne yapıyoruz? Hani Talat abiyi anayım yine. Bu sistem böyle kötü kötü işlerken biri odunda biz atıyoruz değil mi? Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın sistemi. Ne güzel dünya değil mi? Ama Rabbimizin sistemi geldi. Şimdi ne yapacaksınız arkadaşlar? Yani atıyorum ben dünyada esnaflık yapan birisiyim. Bugün esnaflar üzerinden konuyu ilerletmek istiyorum. Yanlış anlamayın benim.
Rabbimin katına çıktım, karşısına çıktım, hesap defterim serildi, heybem serildi, yazdıklarım serildi ve e, kul hakkına giren bir esnaf için konuşuyorum bunu. Bütün esnaflar için konuşmuyorum. Adaletli, e, açın halinden anlayan ve özellikle müşterisine insan gibi davranan, paraymış gibi davranmayan insanları kastetmiyorum. Bu kastettiğim kişiler açgözlü olanlar, kul hakkı yiyenler ve kişinin ihtiyacını olduğunu bildiği halde bunun üzerinden rant sağlamak isteyen, yani daha fazla bir gelir sağlamak isteyen, kendisine mecbur olduğunu bildiği halde o kişilerin üzerinden saltanat sürmek isteyenler. Rabbimiz diyecek ki size, bakın bunu samimiyetle söylüyorum. Sen neden yaptın? Yani böyle bir şeye neden ihtiyaç duydun? Rızkın mı kesilir diye korktun? Cebini doldurarak, dünya malınla, mülkünle, cimrilik ederek, depoladıklarınla gelebildin mi karşıma dediğinde ne diyeceksin ya? Kusura bakmayın. Benim canım acıyor. Fakirlik bizi bitirdi, yokluk bizi bitirdi diyen insanların serzenişlerini duymak benim canımı acıtıyor. Ne yapıyorsun Eda? Yapmaya çalışıyorum küçücük, küçücük bedenimle, ruhumla, dünya içerisindeki varoluşumla hem Rabbimin indirdiklerini duyurmaya çalışıyorum hem de ekmeğim varsa bölüşüyorum. Peki ya siz doyuramadıklarımız? Açgözlü olanlar, hayvanı, insanı, bitkiyi, ağacı yok sayanlar, siz ne zaman doyacaksınız? Siz doyduğunuzda dünya düzene mi ulaşacak? Yoksa sizler doymanın ne olduğunu mu unuttunuz? Ruhlarınızı doyuracaktınız dünyada. Nefsinizi değil, arzularınızı değil. Gösteriş içerisinde yaşıyoruz. Kimse bunun farkında değil. Birbirimizle gösteriş için yarışıyoruz. Ve bunları mutlu olmak için değil, yani bir şey alırsın mutlu olursun ya, onu seni mutlu etmek için değil, el alemde var bende de olsun. Onda var bende de olsun, ben de göstereyim mantığında olduğumuz için bu ülke bu halde şu anda. Türkiye uyarılan bir ülke. Beni ciddiye alın ya da almayın, kardeşlerimi ciddiye alın ya da almayın. Bize deli deyin, onu deyin, bunu deyin, umurumuzda değil. Gördüğünüz hakikatlerin üstünü örterek ya da bu insanların halini görmeyerek kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz hesaptan? Defterin önünüze serilmeyeceğini mi sanıyorsunuz? Yani ben merak ediyorum bunları. Böyle yaşadığım bir olay üzerinden Rabbim artık e, her konuda bazı şeyleri önümüze çıkarıyor. Susup kabul edebilirdim mecbur olduğum için ama susmadım. Kul hakkını hatırlattım. Belki duyar, belki işitir diye. Ama bunlar gibi bir sürü insan var. İyi niyeti suistimal eden, İnsanları kandıran, dolandıran, sistemin içerisinde kendini akıllı zanneden, birilerini kandırdığında sevinen, ne güzel dolandırdım diyen Berrak Ahiler sizlere karşı arkadaşlar. Berrak Ahiler'in savaşı sizlerle. Adaletin gelişini duyuracağız Rabbimizin izniyle ve sizler de hesap defteri serilmeden şahitlik ettiniz ve duydunuz. E, bu videoda diyeceklerim bu kadar olsun. Rabbime emanet olun.